Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bol dumanlı nargile nasıl yapabilirim sorunuza cevap olarak kısa bir video çekmek istedim. Öncelikle bugün yine odamdayım. Lakin masamda bilgisayar yok. Birkaç böyle parça var, malzeme var. Bunları tanıtayım arkadaşlar size. Burada nargilemizin şişesi var. Suyu koyduğumuz. Marpuç, nargilemizin borusu, demiri. Folyo, tütün, lotus, maşa, nargilemizin tepsisi, lüle, kömür, kozmetik ve burada arkadaşlar şuruplarımız var. Bunları zaten hepiniz biliyordur hemen hemen. Bunlardan bahsedeyim. Arkadaşlar bir tanesi kavunlu, bir tanesi karpuzlu. İki tane şurubum var elimde. Bunu nargilenin altındaki suyun içine birazcık dökerek karıştırıyorum. Hem görünümü daha güzel oluyor hem de suya birazcık tat veriyor. Ben bugün en sevdiğim tütün olan Dejavu'yu yapacağım. Dejavu da zaten bildiğiniz üzere kavun, karpuz, dondurma aromalı bir tütün. Bunu da koysam, bunu da koysam gayet güzel oluyor. Tadı falan da güzel oluyor. Lakin burada işin püf noktası nasıl dumanını yüksek, yani fazla duman attırabilirim. Bu soruya cevap bulacağız arkadaşlar. Öncelikle birkaç küçük noktası var benim bildiğim kadarıyla. Tütünü birazcık fazla koyacağız arkadaşlar. Zaten nargile içenler genelde tek kömürlük içiyor. O yüzden iki kömürle değil üç kömürle. üç kömürle içiyorsak da bir tane fazla kömür koyacağız. Ama aralarını ayrıştıracağız. İlerleyen dakikalarda zaten bunları da size göstereceğim. O zaman şimdi gelin beraber ilk nargilemizi hazırlayalım. Oblako lülemi alıyorum ve dejavu tütünümü alıp mutfakta nargileye gelin beraber hazırlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar nargile yaparken önce bıçakla tütünü böyle döveceksiniz. Yani dövmekten kastım, tütünler arkadaşlar tane tane olsun ki lüleye daha iyi yerleşebilsin. Ben ilk böyle et kıydığımız veya herhangi bir şey kıydığımız şeyin üzerinde tütünleri böyle kıyıyorum diyebilirim. Çok fazla yapmanıza da gerek yok arkadaşlar. Tütünler böyle tane tane olsun yeterli. Lüleye daha iyi oturabilmesi için. Arkadaşlar sonra böyle yerleştiriyoruz tütünleri serptirerek. Bugün amacımız biraz fazla duman olduğundan tütünü birazcık fazla koyacağız arkadaşlar. Normalde mesela bu kadar tütün yeterli olabilirdi. Bir nargile için fazla bile olurdu. Şimdi biz birazcık tütünü fazlalaştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi tütünü yerleştirdik. Bunu en önemlisi buraya dağıtmak, böyle güzel bir şekilde dağıtacağız. Siz de görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi şu an tütünleri lüleye çok güzel bir şekilde yerleştirdim. Biraz fazla oldu ama duman performansı için birazcık tütünü fazla koymamız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi yani çok az tütünü fazla koyun. Mesela normalde bir lülelik yaptığınız tütünü bir buçuğa falan çıkarın yani birazcık daha ekleyin üzerine. Sonra bu şekilde yerleştirmeniz de önemli. Şimdi buna folyo çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada folyoyu çekmeye başlamadan önce kömürleri atın ki siz nargileyi hazırlayana kadar kömürleriniz de hazır olsun. Ben normalde Lotus kullanıp iki kömür de içiyordum. Ama bugün madem duman istiyoruz üç tane kömür kullanacağım. Üzerine de tel koyacağım. Lotus kullanmayacağım bugün. Şu an makine gördüğünüz gibi çalışıyor. üç tane kömür attık. Biz nargilemizi hazırlayana kadar kömürler de burada olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi folyomuzu çektik. Şöyle tik tik yapınca gitar teli gibi gergin ve güzel. Şu an folyo çekme işlemi başarılı. Bu arada ben annemin dikiş yaptığı iğneyi kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu biraz daha küçük delikler açıyor. Küçük delik demek de nargilemiz çabuk yanmayacak demektir. Hadi nargilemizin folyosunu delelim. Gördüğünüz gibi şu an lülemiz hazır. Nargilenin suyunu da ayarlayınca nargilemiz hazır. Arkadaşlar lülemiz hazır. Şöyle. Bu arada tabi bugün bize mango ananaslı bir fuis de eşlik edecek. Tabi kömürlerimiz de olmak üzere arkadaşlar. Kamerayı tekrardan sabitliyorum. iki dakikaya görüşürüz. Arkadaşlar kömürlerimiz hazır. Nargile hazır. Gelin en sonunda duman performansı nasıl olacak bir test edelim beraber. Şimdi kömürleri şöyle üzerine bırakayım.
Arkadaşlar kömürleri ilk on saniye on beş saniye böyle birbirine bitişik tam lülenin ortasına koydum ki lüle biraz ısınsın, nargile de biraz ısınsın, demlensin. Ben de bu sırada fuistimi koyayım. üç kömür koyduğum için çok da beklememe gerek yok arkadaşlar bu sefer. Şunu şöyle şuraya bırakayım. Şimdi arkadaşlar kömürleri ayıracağım ve içmeye başlayacağım. Şu an her şey hazır arkadaşlar. Bakalım başarılı oldu mu? Ne kadar duman atacak? Öncelikle videonun bu kısmına kadar izleyip videoyu hala beğenmeyen varsa beğenmeyi unutmasın arkadaşlar. Sizler için elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir diğer söz konusu da kanalım daha çok yeni arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Bu arada nargilemiz nasıl gözüküyor? Lüle kısmını görmüyorsunuz ama suyuna bilerek şurup koydum. Tatlandırıcı. Bakalım nasıl oldu, ben de merak ediyorum. Uzun zamandan beri telde nargile içmiyorum. Yani iki kömür lotusla içiyordum. İnşallah bol duman atar. Arkadaşlar şu an nargilemiz açıldı. Bakalım puan performansı nasıl olmuş. Öncelikle bilmeyenler için nargilenin açılıp açılmadığı şuradan çok bariz belli olur. Bakın arkadaşlar şu an kirli dumanı komple boşaltacağım. Burası hiçbir şekilde duman kalmadı arkadaşlar. Tek çekişte burası duman dolduğu an nargilemiz açılmış demektir. Onu bakın şimdi. Gördüğünüz gibi altı duman doldu. Puan performansı nasıl olacak arkadaşlar? Ben kendim normal içtiğim gibi çekip dumanını bırakacağım. Bakalım duman nasıl oluyor. Duman performansı şimdi gözükecek.
Bu arkadaşlar bu kadar basit. Yani bol dumanlı nargile yapmak isteyenler, elinizde eğer nargile malzemeleri varsa veya daha önce nargile yapıyorsanız tütünü birazcık fazla koyacaksınız. Dediğim gibi daha çok duman atar. Tabi delikler de önemli arkadaşlar. Delikleri büyük büyük açarsanız nargileniz iki dakikaya kalmaz yanar. Küçük, benim tavsiyem dikiş iğnesiyle açın. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi